A eksi B eşittir 6, A çarpı B eşittir 2 olduğuna göre 1 bölü A kare artı 1 bölü B kare ifadesinin değeri kaçtır? Evet arkadaşlar, öncelikle istenilen ifadeyi düzenleyelim. Bu iki ifadeyi toplayabilmem için paydasını eşitlemem lazım. Burayı B kare ile genişletelim. Diğer tarafı da A kare ile genişletelim. B kare ile çarptığımızda, yani genişlettiğimizde yukarıda B kare oluşacak. Paydada ne oldu? A kare çarpı B kare. Artı dedik. Diğer tarafı A kare ile genişlettik. Burada yine A kare oluştu. Paydada da tekrar A kare çarpı B kare oluştu. Peki paydalar eşit. Paydaları toplayabiliyorum. Ne olacak burada? A kare artı B kare bölü A kare çarpı B kare ortak payda eşittir diyelim. Tekrar yazdığımızda A kare artı B kare bölü. Şimdi paydayı düzenleyelim. A kare çarpı B kare neye karşılık geliyor? A çarpı B'nin parantez karesine. Soruda dikkat edin, bana A çarpı B direkt 2 olarak verilmişti. O zaman A çarpı B yerine 2 yazıyorum. 2'nin karesinden kaç oluyor? 4. O zaman bulmamız gereken neymiş? A kare artı B kare bölü 4. Peki gelelim A kare artı B kareye. Bunu nasıl elde edeceğiz? Sorunun başında A eksi B'nin 6 olduğu verilmişti. Ben de gidip her iki tarafın karesini aldığımda A eksi B'nin parantez karesi neydi formül gereği? A kare eksi 2AB artı B kare. 6'nın karesini aldık. Diğer tarafta kaça eşit oldu? 36'ya. Karşıma yine A çarpı B çıktı. A çarpı B'yi biraz önce de kullandık. Karşılığı kaçtı? 2. Peki burayı çarptığımızda eksi 2 ile eksi 4 oluyor. Eksi 4 de eşitliğin öbür tarafına artı olarak geçecek. Yani A kare artı B kare 36 artı 4'ten 40'a eşit olmuş olacak. Peki gelelim sonuca. Biraz önce A kare artı B kareyi bulacağız demiştik. Ki bunu kaç bulduk? 40. Bunun yerine 40 yazdığımızda 40 bölü 4 kaç oluyor? 10. O zaman bizden istenilen cevap 10'dur. Yani cevabımız B şıkkı.